Sevgili öğrenciler merhaba. Bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları 3. sınıf zümreleri olarak derslerimize başlıyoruz. Evet çocuklar, bu ünitemiz Canlılar Dünyasına Yolculuktu. Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizde ben ve çevrem konusu ile devam ediyoruz. Çocuklar genelde yakın çevremizde yaşadığımız çevremizi anlatacağız burada. Önce çevrenin tanımıyla başlayalım. İnsanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri, canlı ve cansız varlıkların birbiriyle uyum içinde bulundukları ortama çevre denir çocuklar. Bu bizim hepimizin birlikte yaşadığımız ortamdır. Evet, çevre dediğimiz zaman çevremizde neler var? Bu çevremizde hangi ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz? Şimdi birlikte bunlara bakalım. Evimizde beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir çocuklar. Burada yatarız, uyuruz, besleniriz. Gün içinde evimizde yaşarız. Gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamlardan biri de okulumuzdur çocuklar. Hepimizin birlikte zaman geçirdiği yer. Burada da eğitim ihtiyaçlarımızı gideririz. Hafta sonları da derslerimizden kalan zamanlarda oyun parklarında zaman geçiririz. Ailemizle birlikte gezmelere gideriz. Bunun gibi daha değişik etkinliklerde bulunabiliriz çocuklar. Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız yakın çevremizi oluşturur. Çocuklar hepimizin evlerinin yakınında mutlaka parklar, okullar vardır. Bunlar bizim yakın çevremizi oluşturuyor. Yine yakın çevremizi canlı ve cansız pek çok varlıklarla paylaşırız çocuklar. Çevremizde eğer parka gittiğimiz zaman görebiliriz kedileri, köpekleri, bunun gibi birçok börtü, böcek, birçok canlı yaşarız. Onlarla birlikte yaşıyoruz. Çevre ile ilgili her konu hepimizi yakından ilgilendirir. Çevremiz ile ilgili sorunlara karşı hep birlikte duyarlı olmalıyız. Sadece görevli kişiler değil çocuklar, bizim de çevremize karşı yapmamız gereken sorumluluklarımız vardır. Bunları şimdi hep birlikte göreceğiz.
Çevremize karşı sorumluluklarımız neler? Çevremizde nasıl davranmalıyız? Çevremizin yaşanılır hale gelmesi için neler yapmalıyız? Bize burada hangi görevler düşer? Hep birlikte şimdi bunlara bakalım çocuklar. Birincisi, çevremizi temiz tutalım la başlıyoruz. Çevremizi temiz tutmak için de neler yapmalıyız? Hep birlikte buna göz atalım. Çevre temizliği neden bu kadar önemli? Çünkü çocuklar hep beraber toplum olarak bu çevrede yaşıyoruz. Onun için çevre temizliği çok önemli. Gün boyunca yaptığımız faaliyetler sonucunda birçok atık maddeleri oluşturuyoruz. Örneğin içtiğimiz sütün kutusu birer atık maddedir. Çocuklar atıyorum marketten aldığımız paketli yiyeceklerde de yediğimiz zaman dışında kalan paketi bir atık maddedir. Yine meyve suyu içersek bunun kutusu bir atık maddeyi oluşturur çocuklar. Onun için bunları nereye atacağız? Bununla ilgili bulunan çöp kutularına atmalıyız. Atık maddeleri yaşadığımız çevrelere rastgele atmamalıyız. Aksi halde çevre kirliliğine neden oluruz. Çocuklar burada ben en güzel örneği şunu veriyorum. Piknik alanlarına gittiğimiz zaman etrafın ne kadar kirli olduğunu görürüz bazı zamanlar ve bunlardan yakınırız. Ay burası çok kirli, insanlar nasıl bırakıyor diye. Halbuki herkes kendi üzerine düşen görevi yapsa o alanlarımız tertemiz kalacaktır. Bizden sonra gelen İnsanlar da buralarda tertemiz piknik yapıp kullanabilecektir. Yine bu evimiz, çevremiz, mahallemiz, okulumuz hepsini kapsamaktadır çocuklar. Bize düşen görevleri burada hepimiz yerine getirmeliyiz. Aynı zamanda bazı atık maddelerimiz çocuklar geri dönüşüme kazandırabiliriz. Bazı maddelerimiz var, bunları çöp atmaya gerek yoktur. Bunları geri dönüşüme atarsak bizler için daha yararlı olur. Hem ülkemizin ekonomisine de katkıda bulunmuş oluruz. Geri dönüşüm aynı zamanda enerji ve para tasarrufu da sağlamış olur. Geri dönüşüm dünya kaynaklarının tutumlu kullanılmasını sağlar. Çocuklar atık maddeler dediğimiz zaman geri dönüşümde özellikle alüminyum, cam, kağıt ve plastik gibi birçok madde geri dönüştürülebilir çocuklar. Yine bunları biz geri dönüşür, fabrikalara gider. Tekrar bizim kullanacağımız hale getirilerek bize tekrar geri döner. Böylece kaynaklarımızı da korumuş oluruz çocuklar. Bu çok önemli.
Evet çocuklar, çevremizi temiz tutalım dedik. Burada bize düşen görevler var dedik. Bu görevleri herkes kendi sorumluluğunu, kendi üzerine düşen sorumluluğu yerine getirdiği zaman çevremizi korumuş oluruz. Evet çocuklar, çevre dedik. Çevremizi nasıl temiz tutalım dedik. Bize düşen görevler nelerdir dedik. Bunları anlattık. Çevremiz derken çocuklar, çevremiz doğal ve yapay çevre olmak üzere ikiye ayrılıyor çocuklar. İki çeşit. Doğal ve yapay çevre dediğimiz zaman acaba aklımıza neler geliyor? Bunu hep birlikte görelim. Doğal çevre, doğada kendiliğinden var olan, insanlar tarafından oluşturulmayan çevrelere denir. Yani burada bu çevrenin oluşması için insanlar herhangi bir gayret sarf etmezler çocuklar. Bu çevreler kendiliğinden oluşurlar. Şimdi bu doğal çevrelere örnekler verelim ve hep beraber görelim. Çocuklar, hepimizin çevresinde bunlar vardır. Yaşadığımız dünyadaki ormanlar hepimiz çevremizde görüyoruz. Yine dağlarımız, yine denizlerimiz, akarsularımız, çağlayanlarımız, peri bacaları, mağaralar kendiliğinden oluşan, yani insanlar tarafından oluşturulmayan çevreler olduğu için doğal çevreye örnektir. Yine bunlara çocuklar gölleri koyabiliriz. Yine bizim yakın çevremizde bunları görmek mümkündür çocuklar. Yani kısacası bunlar doğada kendiliğinden oluşur. İnsanlar tarafından oluşturulmayanlardır. Doğada kendiliğinden var olmayan, insanlar tarafından oluşturulan binalar, yollar, köprüler, barajlar, oyun alanları, parklar, bahçeler, akvaryumlar, hayvanat bahçeleri, tarihi eserler kendiliğinden oluşmayan yapay çevreye örnektir. <clears throat> Yine çocuklar <clears throat> hepimizin çevresinde bunlar vardır. Çevremize baktığımız zaman binaları görebiliriz, yolları, köprüleri görebiliriz, barajlar görebiliriz. Hatta bizim çevremizde, yakın çevremizde Demirköprü Barajı vardır çocuklar. Yine evinizin çevresinde mutlaka oyun bahçeleri ve parkları vardır. Bunlar insanlar tarafından oluşturulduğu için biz bunlara yapay çevreler diyoruz çocuklar. Bu yapay çevreleri şey yapabiliriz, çoğaltabiliriz çocuklar. Bunun dışında Kendimiz de bunlara örnek yazalım çocuklar. Yapay çevreleri, doğal çevreleri nelerdir? Bunlar nerelerde oluşur? İnsanlar yapay çevreleri oluştururken yine nelere dikkat etmelidir? Doğal çevremizi nasıl korumalıyız? Yine insanlara burada düşen görevler vardır. Mesela doğal çevreler çocuklar, ormanlar, göller, akarsular, bunları kullanırken de bizlere düşen görevleri yerine getirmeliyiz. Ormanlarımızı korumalıyız, denizlerimizi temiz tutmalıyız, göllerimizi temiz tutmalıyız. Çocuklar, özellikle bu plastik atıklar çevreye dağıtıldığı zaman biliyoruz ki uzun yüzyıllar boyunca yok olmuyor. Onun için bunları geri dönüşüme gönderirsek hem ekonomik açıdan hem de çevre temizliği açısından birçok olumlu yönde kazanımlar elde etmiş oluruz. Onun için sizlere de burada çok büyük görev düşüyor. Bunları hep birlikte yaparsak hem ülkemizi korumuş oluruz hem doğamızı korumuş oluruz ve gelecek için, gelecek nesillere daha güzel bir dünyada bırakmış oluruz çocuklar. Evet çocuklar, çevre ve doğal ve yapay çevreyi anlattık size. Bunları korumak için neler yapacağız? Şimdilik doğal ve yapay çevre ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar çocuklar. Sizlere iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin.